Bu derslerde benim öncelikle algıladığım şey bu oldu. Vahyin canlı, dinamik ve bana indiğini ben burada hissettim.
Tefsir dersleri evvela bende Kur'an'a karşı büyük bir merak uyandırdı. Her tefsir dersinden sonra büyük bir iştahla ve merakla Kur'an'a yöneldim, araştırmaya başladım. Çünkü hocanın ders anlatımı o kadar güzeldi ki sanki için, içinize bir merak bombası atıyor ve siz yerinizde duramıyorsunuz. İçin, içinizde kıpır kıpır bir şeyler hareket ediyor. Evvela hayatımda Kur'an'ı anlama yönünde, sadece okuyarak, Arapça metninden okuyarak değil, e, anlama yönünden de gayret sarf etmeme vesile kıldı ve hayatıma uygulama noktasında da e, bana büyük katkısı oldu.
Kur'an-ı Kerim'in insanlar için, sadece müminler, Müslümanlar için değil, bütün bir insanlık için yaratıcının katından rahmani bir mektup olduğu düşüncesini, fikrini verdi.
Aradım, aradım ama dedim ki bu kadar değil, bunun daha ötesi var, daha ilerisi var. Ee, bu Allah kelamı, her şeyi yoktan var edenin, gücü sonsuz olanın kelamı. Buna daha farklı bir bakış açısı olmalı, daha çok şey anlatmalı diye düşündüm. Ee, tam ümitlerimi kestiğim anda önce hocamızla ve sonra tefsir dersiyle tanıştım.
Beni cezbeden ve Adapazarı'ndan her hafta gelmeye gayret ettiğim bu tefsir derslerine kendimi mecbur edişim, bugüne kadar dinlemiş olduğum veyahut da e, okumuş olduğum e, klasik e, tefsir derslerinin dışında ister dirayet olsun, ister rivayet tefsirleri olsun, Mustafa Hocam'ın bakış açısı, yorumları, yaklaşımı, öbürlerinden çok farklı oluşu, günün mana ve ehemmiyetine sosyal ve siyasi yapısıyla e, özdeşleştirerek bunu sunması e, beni e, çok e, celbetti.
Dil kazanımları oldu. Branşım benim Arapça dili öğretmek olduğu için dilin içerisinde Kur'an-ı Kerim de tabiatıyla biliyorsunuz Arapça olduğundan dolayı Arapçanın çok zengin bir dil olduğunu, hatta kelimelerin düz okuma, okunmasıyla tersten okunmasının zaman zaman anlamları da tersten bir manaya gelebileceğini söylediği için noktalarına varıncaya kadar, harekelerine varıncaya kadar bir anlam yüklülüğü olduğunu öğretti.
Bu derslerin bana kazandırdıklarını kısa bir sürede özetlemek çok zor benim için. Fakat e, şunu söyleyebilirim ki derslerle beraber sahabe kadar güzel insanlarla bir arada bulunduk. Bu çok e, güzeldi.
Kur'an ülkesindeki gördüklerimi hayata uygulama, düşüncem değişti. Olaylara yaklaşımım, bakışım, arkadaşlarım, ailem, çevrem, bütün ilişkilerim, sosyal münasebetlerim tamamen Kur'an'a uyarlamaya çalıştım.
Tefsir dersleriyle beraber bakış açımızda bütünsel bakabilmeyi, görebilmeyi, anlayabilmeyi öğrendiğimi, bunun büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Arzulardım ki tefsir derslerine ilk andan beri katılayım. Tabii ki bu mümkün değil. O zamanlar üç dört yaşlarında çocuktuk ama isterdim ki ilk zamanlardan beri, ilk derslerden beri tefsir derslerine katılmayı isterdim.
İnsanların hazdan ve zevkten kendilerini kaybettiği bu dünyada tefsir dersleri bize kendimizi kazandırdı.
Yeniden doğdum. E, dini bir anlamda Allah'ı, yani yaratanı, yaratılışı, yaratılıştaki sırları ve yaratılmışları anladım. Dini daha iyi kavradığım gibi doğuyu, batıyı, dünyayı daha iyi kavradım. Hayatımda büyük değişiklikler oldu.
Onu dinlerken böyle iki saati bazen aşıyor ama hani anlamıyor insan zaman nasıl geçtiğini. Gerçekten ben anlamıyorum. Hatta işte soruların, e, ders bittikten sonra sorular bölümü oluyor biliyorsunuz. O soruların sonuna kadar kalıyorum ve hani böyle bir ders daha olsa onu da dinleyeceğim.
Tefsir dersleri hayatın, bilimin, yani her şeyin Kur'an merkezli olması gerektiğini bize öğretti. Hayatımızda yaşamış olduğumuz sorunlarımıza Kur'an'dan çözümler bulabileceğimizi, bunun için aklımızı, kalbimizi ve duygumuzu kullanmamız gerektiğini söyledi.
Gerçekten de o dersler bizlere birçok şey kazandırdı, ufuk kazandırdı. Bizlerin düşünme melekesinin açılmasına vesile oldu. Kur'an'ı akletmemizi, Kur'an üzerinde tefekkür etmemizi, tezekkür etmemizi, taakkul etmemizi, tedebbür etmemize imkan sağladı. Ve biz Kur'an'ın o derslerle ölü birer metin olmadığını anlamaya başladık.
Tefsir dersi ailece bizim hayatımızda büyük bir değişikliğe vesile oldu. Babamız çocuklarıma Elif'i bile öğretmedi. Yani Kur'an'dan Elif harfini bile öğretmedi. Bu görev benim görevimdi. Fakat babamız Kur'an'ın bütününü, Kur'an'lı bir hayat nasıl yaşanır, salatı öğretti, dik duruşu öğretti, ahlakı ve erdemi öğretti bizlere. Hem bana hem çocuklarıma Kur'an'lı bir aile modelini oluşturmaya çalıştık on altı yıl boyunca.
Babam bana Kur'an'ın kızı der. Bunun sebebi ilk tefsir dersine altı günlükken ve sepette gelmiş olmamdır. O günden beri tefsir dersi müdavimiyim.
Tüm denizler mürekkep, tüm ağaçlar kalem olsa Rabbin kelimatı tükenmez.
Tercihimiz cihana sultan olmaktansa Kur'an'a kurban olmaktır. Duamız vahyin altın zincirinde demirden bir halka olmaktır. Her saç bir değirmende ağarırmış. Saçını vahiy ile ağartanlara selam olsun.
Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.